Merhaba arkadaşlar. Bugün mol soru çözümü videomuzun, video serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. üç tane güzel soru hazırladım. Başlayalım. Evet. iki mol demiş bize. iki mol H iki O. iki mol H iki O ve üç mol C iki H dört bileşiğinin karışımı kaç gramdır? Şimdi iki mol H iki O'dan, yani biz bunların bunu ve bunu kendi arasında gramını bulup toplayacağız. Çünkü bunları karıştırıyor. Şimdi iki mol H iki O. Şimdi arkadaşlar biz mol bulurken ne yapıyorduk? Şimdi burada kaç tane hidrojen var? Bakın iki mol, bir tanesi de iki tane, dört mol hidrojen atomu var. dört mol hidrojen. iki ile de biri çarptık oksijen. iki mol de oksijen var. Şimdi dört mol. Molü bir gramsa dört molü dört gramdır. iki mol oksijen. Molü on altı ise iki molü iki çarpı on altıdan otuz iki gramdır. Bunları toplayalım. kırk pardon otuz altı gram H iki O'dan geliyor. Bu cepte. Şimdi diğer tarafı da farklı renkle çözelim. üç mol C iki H dört. üç mol C iki H dört. üç ile ikiyi çarptık. altı mol karbon atomumuz varmış. üç ile de dördü çarptık. on iki mol de hidrojen varmış. altı mol karbon. bir karbon on iki. on iki ile altıyı çarparsak yetmiş iki. yetmiş iki gram. on iki mol hidrojen. bir molü bir ise on iki molü de on iki gramdır. Bunları toplarsak seksen dört. Bunları bize en son karıştır dedi. seksen dört ile de biz burada otuz altıyı toplayacağız. yüz yirmi grammış bizim iki mol H iki O ve üç mol C iki H dört bileşiğinin karışımı yüz yirmi grammış. İkinci soruya gelelim. Şimdi S O iki ve C H dört bileşiklerinin karışımı ikiymiş. iki molmuş. S O iki ve C H dört bileşiklerinin karışımı iki molmuş. Şimdi bu tarz soru tipleri var. Bu tarz soru tiplerini öğrenmek çok önemli. S O iki bileşiğindeki bir buçuk mol atom olduğuna göre S O iki bileşiğinde de bir buçuk mol atom varmış. bir buçuk mol atom S O iki bileşiğinde olduğuna göre C H dört bileşiği kaç gramdır? Şimdi iki tane bileşik karıştırılıyormuş ve bu iki mol ediyormuş. O zaman bu göstereceğim yöntem çok önemli. Şöyle farklı bir değişik bir renk alalım.
Şuna biz A gram, A mol diyelim. Şuna da B mol diyelim. Bu ikisini karıştıracağız ya. Yani A artı B iki mol olacak. Bunda sorun yok. S O iki bileşiğinde bir buçuk mol atom varmış. Şimdi A'ydı. A mol S O iki. Arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Mol sayısıyla altındaki sayıyı burada bir olduğu için yazmamıştık. A tane S, A mol S, S, A çarpı ikiden iki A mol de oksijen. Toplam üç A mol atom oldu değil mi? Evet, üç A mol atom. Ne diyor? S O iki bileşiğinde bir buçuk mol atom varmış. O zaman bunu biz bir buçuğa eşitleyelim. Burada A sıfır virgül beş mol gelir. Tamam, soru çözüldü. A'mız sıfır virgül beşmiş. Aynı sıfır virgül beş koyduk. Karşıya attık. bir buçuk mol geldi B. bir B'miz bir buçuk molmuş. Şimdi bizden C H dört kaç gram onu soruyor. Şimdi çizgimizi çekelim. bir buçuk mol C H dört. bir buçuk ile C, e, karbonu çarpalım bir tane. bir buçuk mol karbon. bir buçuk ile dördü çarpalım. altı mol hidrojen. Hidrojeni düzgün yazalım. Evet, bir buçuk mol karbon. on iki. on ikiyi biz üç bölü iki ile çarpalım. Şimdi niye üç bölü iki ile çarptık? Arkadaşlar üç bölü iki ne bir buçuk. Veya uzun uzun gidip on ikiyi bir buçuk yani on beş bölü ona çarpabiliriz. Ama üç bölü ikinin biz bir buçuk olduğunu bildiğimiz için kısaca çarpalım. on iki çarpı üç bölü iki. altı, on sekiz. on sekiz gram karbondan varmış. altı mol hidrojen. E zaten hidrojen bir molü bir gram. O halde altı gram. Toplarsak yirmi dört gram C H dört bileşiğimiz kaç gram olduğunu, kütlesini bulduk. Üçüncü ve sonuncu sorumuzdayız arkadaşlar. Bu da önemli bir soru. Şimdi bazı sorularda şurada bir de verir. Avogadro sayısı eşittir N A diye. Fakat ben verme gereği duymadım ama verelim şurada. sıfır virgül altı çarpı N A tane atom içeren H iki O bileşiğinde kaç gramdır? Şimdi sıfır virgül altı N A. Şimdi N A neydi arkadaşlar? Şimdi bir mol eşittir N A taneydi. Yani biz arkadaşlar mol yerine N A yazabiliyorduk. O zaman sıfır virgül altı çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç. altı çarpı sıfır virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç. Yani sıfır virgül altı mol aslında yani. Bu tane sayısı, bu direkt hani bu şey gibi. bir mol, bakın şunu şurada benzetelim. Mol eşittir N A, deste eşittir on. Bunlar tamamıyla aynı şeyler arkadaşlar. Mol N A tane, deste de on tane. Bu demek. O halde gelelim. sıfır altı mol atom içeriyormuş H iki O. İçeriyor. Şuraya da yazalım. İçeriyor. Tamam. O halde biz şuna A mol diyelim. Veya kafadan da yapabiliriz. bir mol olsaydı diyelim. İkisini de göstereceğim. Şuraya birinci yol diyelim. Şuraya ikinci yol diyelim. Devam edelim. Birinci yoldan devam ediyoruz. Şimdi bir mol olsaydı bir molünde H iki O'da ne kadar var? iki mol hidrojen, bir mol oksijen, toplam üç mol atom var. üç mol atom vardır. üç mol atom. Peki sıfır virgül altı mol atom varmış. O zaman kaç moldedir deriz. üç x eşittir altı bölü ondan otuz x eşittir altıdan x altı bölü otuzdan x bir bölü beş çıktı. Yani bir bölü beş nedir? Bu ne demektir? Şöyle hatta bir de gösterelim. sıfır virgül iki. Yani biz sıfır virgül iki mol H iki O'muz varmış. İkinci yolla göstereyim. X mol H iki O olsun. X mol H iki O. O zaman iki x artı x'ten üç x mol atom varmış. Bu da sıfır virgül altıya eşitmiş. sıfır virgül altıyı da üçe bölersek x'imiz sıfır virgül iki mol çıktı. Yani gelelim sıfır virgül iki mol H iki O'muz varmış ve bizi bunu kaç gram olduğunu sormuş. H bir O on altı. sıfır virgül iki ile ikiyi çarpalım. sıfır virgül dört mol hidrojenimiz varmış. sıfır virgül iki ile biri çarpalım. sıfır virgül iki molde oksijenimiz varmış. Şimdi gelelim bunların işlemlerine. dört bölü ondur. bir ile çarpacağız. Çünkü hidrojen şuraya tekrardan yazayım. Hidrojen bir, O on altı. Bu ne oldu? iki bölü beşten sıfır virgül dört gram. Buna gelelim. Bu iki bölü ondur. Bu da bir bölü beştir. Tamam. Şimdi burayı görmeyelim. bir bölü beş çarpı oksijen neydi? on altı. on altı bölü beş. on altıyı beşe bölelim. üç, on beş. üç virgül iki. Bu da üç virgül iki gramdır. üç virgül iki ile de sıfır virgül dördü toplarsak da üç virgül altı gram gelir bizim cevabımız. Evet arkadaşlar. Soru çözümümüz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tanıdıklarınıza, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.